Evet arkadaşlar, bugünlük hoş geldiniz. Ben Emir. Bugünlük e, video çekiyorum ilk defa ama ama e, shorts'u bayağı çok kez çektim. Bugünlük ilk defa e, şey çekmeye başlıyorum. Bugünlük Bugünlük ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugünlük boks makinesini tanıtıyoruz. Evet, bunu şimdi e, kurup ondan sonra devam edeceğiz. Sonra görüşürüz. Hemen durdu. Evet arkadaşlar, şu anda kurduk. Ve e, şu anda e, size göstereceğim. Hemence bekleyin. Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız? Vallahi güzel. Bak ben şimdi bir tane yumruk atıyorum. İşte böyle ses çıkıyor. As- aslında Bluetooth özelliği de var. Bekleyin birazcık sesi kısayım. Burada da e, ayarını değiştirebiliyorsunuz. Buradan da kapatıyor biliyorsunuz.
Welcome to Box Again.
Ayrıca ben bunu A yüz bir ayrıca bunu A yüz bir'den aldık. E, şuraya da iki kere bastığımızda açılıyor. Gördüğünüz gibi e, Ready Go diyor. E, ya da Bluetooth'suz da olabilir. E, ya da şu anda e, tabletime Bluetooth'unu kapatayım hemen. Evet arkadaşlar, şu anda e, boks makinesinin sesi çıkıyor. Bakın. Ama ama speed'i birazcık fazla, o yüzden azaltıyorum. Bakın gördüğünüz gibi böyle atıyorum yumruk. Şurada da sayaç var. Her yumruk attığımda yükseliyor. Baya bir iyi makine. O ben bununla daha fazla şeyler yapabilirim. Mesela Mesela ben bunu hoparlör gibi kullanabilirim. Şimdi
Welcome to Box Again.
şimdi şuradan bir bakalım. Mesela bu benim tabletim. Şimdi tablete bağlıyor, bağlanıyorum. Ee, birazcık bekleyelim. Ondan sonra açarız. Ve şu anda bağladık. Ve şu anda bağlı. Mesela bir tane müzik açacağım. Ne açabilirim mesela? Bekle, hemen açıyorum. Bak ben mesela açtım. Ama bir şey daha eksik. Yani bakın şöyle sadece müzik açıyor ama, ama şuna iki kere bastığımızda açılıyor tabii ki. Ama e, müziği müzik de böyle e, şey böyle birazcık speedini yükle e, yükseltelim. yediyi bak e, şu anda mesela hızlandı. Ama eğer V'daysa yani sıfır. Sıfırda daha daha çok hızlanır.
Evet, böyle gibi boks makinesi. Bluetooth özelliği var. Aslında Bluetooth e, aygıtını da söyleyebilirim. E, nedir Bluetooth aygıtı dersen e, Boxing Board e, Boxing Board öyle bir şey yazıyordur. Bence araştırabilirsiniz. Ayrıca, ayrıca markası da Triathlon. Evet, Triathlon e, T iki yüz yirmi beş boks makinesi bu. E, aslında bunu e, Alperen amcam aldı. E, hem Bluetooth özelliği var, hem hem müzik özelliği var, hem de e, ışık özelliği var. Mesela buradan modu bile değiştirebiliyoruz. İyi bakın. Şimdi açalım bunu. Şimdi bak. Bekleyin, ben hemen de müziği kapatıyorum. Tamam, bakın. E, modlar var. E, mesela e, mesela evet, dokuzuncu modda kalsın. Birazcık birazcık speedini yükseltelim. Niye olmuyor ki? He tamam, bu speed dokuza kadarmış ya da bakayım. Aa, yükseliyor. Şu anda e, sonuncu seviyede ve şu anda yapmak bayağı zor. Hatta e, modu bile var. İkinci mod böyle. Üçüncü mod böyle. Dör, dördüncü mod böyle. Beşinci mod böyle. Altı, altıncı mod böyle. Yedinci mod da şöyle. Evet, yıldız gibi hareket ediyor. Sekizinci moda bakalım. Dokuzuncu mod zaten böyle. Ayrıca boks eldivenleri de var. Ee, size hemence göstereceğim, bir bekleyin. Evet arkadaşlar, boks eldivenlerimiz şöyle. Şöyle aslında e, sadece böyle ama ama mesela bir tane e, bir tane boks eldiveni alabilirsiniz. Mesela benim bir tane boks eldivenim var. O da sadece e, kumaş. E, pek de sağlam değil. Neyse arkadaşlar, e, bununla iyi iyi yumruk atabiliyorum. Mesela bakın.
E, speed'i birazcık fazla olduğu için e, şöyle atabiliyorum. Ama speed'i bayağı fazla. O yüzden ben hiç e, atamıyorum ki. E, şu anda e, birinci speed'de mesela kolay. Ondan sonra mesela yüze geldiniz. Mesela yüze geldiniz. E, yüze geldiniz. Bir speed yüklü, bir speed daha ilerlettiriyorsunuz. Ondan sonra iki yüze geldiniz. E, bir speed daha arttırıyorsunuz. Her böyle e, hem böyle yüz sayıya geldikten sonra bir speed uzatacağız. E, çünkü kural öyle. Evet arkadaşlar, e, şu anda videomuzun sonuna geldik. Eğer boks makinemizi beğendiyseniz lütfen like atın. Ayrıca abone olun. Ayrıca ayrıca teyzemlerin parası da hiç bitmiyor he. Yani çünkü o bir çünkü o bir bankada çalıştığı için e, ayrıca ben de annemi üzmediği için ben bana da böyle aldılar. Hayatımdaki en iyi gün o oldu. İşte ayrıca daha yeni almışlar. Evet. Size de göstereyim. A yüz bir'de e, bulursunuz veya farklı marketlerde bulursunuz. Kutusu şöyle. Bekle, hemen de size gösteriyorum. İşte kutusu böyle. Eğer yanları gösteriyorsa böyle, e, diğer tarafını da üstüne de gösteriyorsa, arkasında böyle gösteriyorsa böyle de böyle şekilden alabilirsiniz. Peki o zaman hadi videomuzun sonuna geldik. Lütfen videomuzu videomu like atın veya kanalıma abone olun. E, e, bunun ne hakkında düşündüğünüzü yorumu da bile yazabilirsiniz. Teşekkürler. Hadi görüşürüz ve ve dur bekleyin bir saniye. E, bye bye demek bye demek üzereyim. Bye bye.